İnterneti ne için kullanıyorsunuz? Yemek tarifleri izlemek, gezilecek yerleri görmek, çektiğiniz fotoğrafları paylaşmak ya da sevimli, güzel hayvan videoları izlemek için cevaplarını verenler olacaktır. Anlatacağım kişi maalesef bunların hiçbiri için değil, çok cani ve vahşice şeyler için interneti kullandı. Yaptığı vahşi şeyleri buradan yayınladı. Hikayemizdeki kişi birçok internet kullanıcısını peşine taktı. Sonunda da yakalandı. Evet, bahsettiğim kişiyi anımsayanlar olacaktır. Luka Magnotta'dan bahsediyorum. Suç formatının bu bölümünde yayınladığı videoyla akıllarda kalan Magnotta'nın hikayesini anlatacağım ama öncesinde sizden bir ricam olacak. Ekip olarak gece gündüz demeden sizler için içerikler araştırmaya ve üretmeye devam ediyoruz. Siz de bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız bir katil olan Luka Magnotta'nın hikayesini anlatmaya başlıyorum. Tam adı Luka Rocco Magnotta, 24 Temmuz 1982 doğumlu. Küçük yaşlarında çok fazla psikolojik şiddet gören Magnotta modellik ve seks işçiliği yapıyordu. Önce internete yüklediği kedi cinayeti videolarıyla aranmaya başladı. Daha sonra işlediği cinayetle dünya çapında ses getirdi. Bu arada işlediği cinayetleri canlı canlı yayınlama durumu da onu oldukça gündemde tutan başka bir durumdu. Bu suçları işledikten sonra Paris'e kaçtı. Kısa süre burada kaldı. Daha sonra ise Almanya Berlin'e gitti. Burada bir internet kafede Türk tarafından tanındı ve yakalandı. Peki yakalanma kısmına kadar neler yaşandı? Onu neredeyse tüm dünya takip etti. Evindeki priz, battaniye, kullandığı her şey onun için delil olarak kullanıldı. Luca'yı bulmak için Facebook sayfası bile kuruldu. Netflix onun hikayesini anlatan 3 bölümlük bir belgesel yayınladı. Yayınladığı videolar çok düşük kalitede çekilmiş oluyor. İçtiği sigaranın markası ve şekline göre, hatta odada bulunan elektrik süpürgesinin markasına bakarak hangi ülkede oturduğunu bu gruptaki kişiler buluyordu. Bazıları durumun tehlikeli olabileceğini düşünse de bazıları için bu durum bir takıntıya dönüşüyor. Onu bulmak için resmen and içiyorlar. Tabii Magnotta'nın yaptıkları hep planlı. Onu istediği kadar tanıyıp araştırabiliyorlar. Yayınladığı kalitesiz videolardan onu bulabilmeleri çok zor. Bu sebeple onu aramaktan vazgeçtikleri ya da bulamayacaklarını anladıkları an Magnotta yeni bir şekilde onlara kendini hatırlatıyor. Grupta paylaştığı bir linkte blurlu şekilde ölü kedileri elinde tuttuğu video ve fotoğraflar yayınlıyor. Az önce dediğim gibi onu aramaktan vazgeçenler oluyor ama iki kişi var ki işin peşini asla bırakmıyor. Olayı araştırırken farklı bir durum daha gelişiyor. Yapılan çalışmalar sonucu bir kişiyi buluyorlar. Bu adamı bulmak için bayağı çaba harcıyorlar. Hedef gösterilen kişiye ölüm tehditleri gidiyor. Burada sosyal linç de ortaya çıkıyor. Ancak yanlış kişinin peşinde olduklarını henüz bilmiyorlar. Sebebi kesinleşmese de o kişi bir süre sonra intihar ediyor. Yani Magnotta'yı bulma amacıyla toplanan bir grup insan birinin ölümüne sebep oluyor. Hatta durumun böyle olduğunu öğrenen bazı kişiler yine gruptan ayrılıyor. Peki bu sırada Magnotta ne yapıyor? O tanınmak uğruna her şeyi yapabilecek biri. Gözler ondan ayrılmasın diye dikkat çekici her şeyi yapıyor. Hatta işin boyutu sahte hesaplarla kendi fan sayfasını açmaya kadar gidiyor. İnsanların fotoğraflarına kendi yüzünü koyarak dünyayı geziyorum imajı oluşturuyor. Açtığı bir sürü farklı hesapta farklı ülkelerde yaşayan kişileri temsil ediyor. Çektiği videoların içerikleri de izleyen herkesi rahatsız edecek türden. Kedi öldürdüğü videonun devamı maalesef bir insanı da öldürmek oluyor. Onu da kayıt altına alıyor ve yayınlıyor.
33 yaşındaki mühendislik öğrencisi Jun Lin'i öldürme sahnesi sonradan anlaşılıyor ki Temel İçgüdü filmindeki sahnenin aynısını kullanıyor. Hatta bununla da kalmıyor. Farklı filmlerdeki karakterlerle bağdaştırdığı hikayeleri yine kendi hayatıyla bağlıyor. Manny Lopez adında hayali takıntılı bir kişi yaratıyor. Tüm bunları yıllar önceden planladığı da ortaya çıkıyor. Yani bir hayat hikayesi yaratmaya, bir filmi yeniden çekmeye kendini adıyor, buna inanıyor ve bunun için yaşıyor. Yaptığı her şeyi kibrinden, görünme isteğinden, konuşulma isteğinden yapan bu kişi fark edilmediğinde de mutsuz oluyor, sinirleniyor. Bu sebeple bir canlıya zarar vermekten bile çekinmiyor. Yani dillere düşmeyi, konuşulmayı aklına koymak Luca'nın ana felsefesi. Bu isteğinde de başarılı oldu. Binlerce kişi onu bulabilmek için çok farklı sistemler geliştirdi. Dev bir kaos başladı. Farklı ülkelerdeki sokaklar, Google haritalarda saatlerce gezildi. Sonucunda ise gerçekten Luca'yı kendi çabasıyla insanlar buldu. Daha önce söylediğim gibi son işlediği cinayet görüntüsünü de kayda alıp paylaşmıştı. Öldürdüğü kişinin vücut parçalarını ise bir valize koyup çöpün kenarına bırakmıştı. Yanındaki diğer çöplerde ise orada kullandığı malzemeler vardı. İşte bu olay sonrası tüm haber sayfalarının gündemine gelmişti. Ona göre bu çok büyük bir başarıydı. Polis işin içine girdikten sonra da olaylar iyice büyüdü. Luca'nın apartmanı artık polisin takibi altındaydı. Binanın kamera görüntüleri incelendiğinde ise gece boyu çöp attığı ortaya çıktı. Parçaladığı vücut parçalarını atıp durmuştu tüm gece. Vücudun bazı parçaları da Kanada Muhafazakar Parti merkezine gönderilmişti. Bacak parçasının yanında bir de şiir yazmıştı. Diğer parça olan el ise Liberal Parti'ye gönderilmişti. Polis detayları öğrendikçe katili aramak için daha hızlı çalışıyordu. Annesinin evine baskın yapıldı ve orada bulunamadı. İnternet çetesi yine duramadı ve olaya dahil oldu. Luca'nın öldürdüğü Jun Lin'i nasıl bulduğunu, nerede tanıştıklarını çözmeye kendini adadılar. Bir internet sitesinde film çekeceği için birini aradığını yazan Luca'nın internet kullanım şekline çok yakın bir ilan vardı. İşte o kadar arayışın sonunda nihayet sebebi ulaşılmıştı. Görüntüler izlendiğinde de ikisinin de binaya girdiği ve mutlu oldukları görünüyordu. Ancak görüntüler izlenmeye devam ettiğinde Luca binadan tek çıkıyordu. Lin'e yapılan testlerde kanında sakinleştiriciye rastlanıyor. Yetkililer onu uyutarak öldürdüğünü düşünüyor. Topluma mal olan bu cinayet sonrası Luca için alan iyice daralmıştı. Ünlü katil sıfatıyla anılıyor. Artık hakkında tutuklama emri de var. Cinayeti işlediği Montreal'de havalimanları aranıyor ve onu bulmak için herkes çalışıyordu. Ve sonunda havaalanı kameralarında ona rastladılar. Bu sefer yolculuğu Paris'e. Durum Paris'teki yetkililere bildiriliyor. 30-40 kişilik bir ekip peruklu Mickey Mouse tişörtlü Luca'yı aramak için havaalanında çalışmalar yapıyor. Bindiği taksi bulunuyor ve bıraktığı otel öğreniliyor. Ancak o profesyonel olduğu kaçmayı burada da iyi şekilde kullanıyor. Otelde hiç konaklamadan Paris sokaklarında kayboluyor. Tabi arayış hala devam ediyor. Paris'e gitmesinin sebebi de cinayet yerinde de asılı olan afiş olan Casablanca filminin sonuyla bağdaştırılıyor. Filmin sonunda çift Paris'te kavuşacaklarını söylüyor. Bu arada Leonardo DiCaprio'nun Sıkıysa Yakala filminde FBI ajanından kaçan bir suçun hikayesini görüyoruz. Luca da bu filmi misyonlarından biri yapıyor. İyi bir araştırma yapıldığında yıllar önce nasıl asla bulunmamak üzere kaybolunur başlıklı bir yazı yazdığı da yine internette arandığında bulunabiliyor. Bu arada hem Kanada hem de Paris polisi hala Luca'nın peşinde.
Yapılan sorgular ve takipler ufak ipuçları veriyordu. Kaldığı otel bulunmuştu. Yani sona yaklaşılmıştı. Paris'te bir internet kafe işleten Türk onu tutuklatacaktı. Haberleri gören kafe sahibi Luca'yı karşısında görünce şoke olmuştu. Hemen polisi aradı ve Interpol listesinde kırmızı bültenle arananlara bakarken kendi adını bulmuş. O ekranı izlediği sırada sonunda tutuklanmıştı. Luca yakalandığında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hiçbir havayolu şirketi onu taşımak istemedi. Adının onun adıyla anılmasını istemiyordu. Kanada Silahlı Kuvvetleri de bunun için kendi uçağını kullandı. Luca'yı bulmak için uğraşan ekip 2 yılın sonunda uçağın Atlas Okyanusu üstünde uçuşunu takip etti. Saniye saniye izleniyordu. Tüm basın onu bekliyordu. O ise gülümseyerek uçağın merdivenlerinden indi, istediğini başarmıştı. Artık ünlüydü. Tüm dünya onu tanıyordu. Gözaltına alınıp tutuklanmıştı. İlk duruşmaya giderken de suçlamayı kabul etmiyordu. Yıllardır bahsettiği Manny'i öne atıyor ve onun etkisinde olduğunu söylüyordu. Duruşmanın sonunda Manny'nin varlığı kanıtlanamadı. Aralık 2014'te Luka Magnotta kasten adam öldürmekten suçlu bulundu. Müebbet hapis cezası aldı. İşte Luka Magnotta'nın korku dolu hikayesi bu şekilde sonuçlandı. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Gelecek hafta görüşmek üzere.